İlk önce hayırlı bayramlar. Sevgili öğrencilerime bayram şekeri tadında bir soru. Cos iki x bölü bir artı sin iki x'in bir bölü üç olduğu soruluyor. Ee, cos iki x'in kaç olduğu söylenmiş. İlk önce birkaç hatırlatma yapalım. İlk önce birkaç hatırlatma yapalım. Aslında cos iki x'in e, kosinüs kare x eksi sinüs kare x olduğunu hatırlamanızı istiyorum. Bir de sinüs iki x'in iki tane sinüs x çarpı kosinüs x olduğunu, birin de cos kare x artı sin kare x olduğu hatırlamanızı isteyeceğim. Şimdi bunların tümünü yerine yazalım. Cos iki x yerine ben ne yazacağım sevgili öğrencilerim? Cos iki x yerine cos kare x eksi sin kare x yazayım. Bölü. Bir yerine ben ne yazabilirim? Cos kare x artı sin kare x. Hemen yazıyorum. Cos kare x artı sin kare x. E, sin iki x yerine ne yazabilirim? Artı iki tane sinüs x çarpı kosinüs x eşitmiş bir bölü üçe. Şimdi dikkat edelim. Cos kare x artı iki sin x çarpı cos x artı sin kare x. Aslında bu bir. Aslında burası tüm nedir? Kosinüs x artı sinüs x'in parantez karesi olduğunu görülür. E, yukarıdaki de iki kare farkı. O zaman hemen devam edelim. İki kare farkından cos x eksi sin x bölü şey çarpı iki kare farkı pardon. E, cos x artı sin x bölü e, kosinüs x artı sinüs x'in karesi. Kime eşitmiş? bir bölü üçe eşitmiş. Bunlardan biri sadeleşir. Ne kalır burada? Cos x artı sinüs x kalır. Hemen içler dışlar çarpma yaparsak üç kere cos x, üç tane cos x eksi üç tane sin x eşittir cos x artı sinüs x. Diğer tarafa atarsak iki cos x eşittir dört tane sinüs x. İkiler gider, iki kalır. Sinüs x'e bölsek direkt kotanjant x ikiymiş. Kotanjant x ikiymiş. Neyi sormuş bize? Kosinüs x'i sormuş bize. Kotanjant x'i iki bulduk mu burada? Kotanjant x'i iki bulduk. Bizden istenen ne? Sinüs x. Hemen yazalım. Kotanjant x'imiz ikiymiş. Ve sinüs x'in kaç olduğu sorulur. E, iki olduğuna göre bu ikiye bir olsun mu? iki, bir Pisagor'dan dolayı burası kök beş mi? Bizden istenen cos x mi? O zaman cos x eşittir iki bölü kök beş.